Evet, fotoğraftaki gördüğünüz ben. Başka kim olacaktı? Tabii ben olacağım amına koyayım. Ben namı değer meraklı Tosun. Kısacası Yasin diyebilirsin. Ne haber? Nasıl gidiyor? İyi ben de. Bugün sana kendimi anlatacağım. İstersen başlayalım. Gördüğünüz bu fotoğraftaki Yasin, çabası olmayan gibi sananlar öyle sanmasınlar. Çabası var. Çok badireler atlattı ve sizin karşınıza geldi. Buna bir like atmaz mısınız? Hep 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 hepinizinden merhaba. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, yolun ortasında araba bulduğun, araba bulduğun part ikisine hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Nasılsınız? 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 Amına koyayım, söyle şu lafı artık.
Ay ben e, yakış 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 yakış. Amına koyayım şu lafı söyle.
<laughs> Arkadaşlar, ee, bugün G T A beşte
Ay korktum be.
yani içeriğimiz belli, yani ne yapacağımıza karar vermeyelim. Abi ben ne kadar boş yaptım amına koyayım. Şuraya otuz kere bir koy ya. Allah Allah. Arkadaşlar bugün sizlerle G T A beşte ee, dağın, şelalenin, yok şelale değil, ırmağın önünde arkadaşlar bir tane terk edilmiş araba bulduk. Evet, gerçek araba bulduk arkadaşlar. Bugün bu arabayı alacağız arkadaşlar. Ee, modifiye edeceğiz. Bu sefer asgari, asgari mü taksak peşimiz yoksa polisler mi? Bu sefer polislerin içinden geçeceğim bak. Yok edeceğim bu sefer. Bütün silah mühimmatını ayarlayacağım. Her neyse arkadaşlar, e, laf fazla uzatmayalım. İsterseniz seri bir şekilde intromuz gelsin. Ardından videomuza başlayalım. Siz de videomuza başlamadan önce arkadaşlar seri bir like atın. E, beni tatmin etmesi açısından bir de abone olun. Başka bir şey istemiyorum. Dilencilik değildir. Zorla istenmez yani. Neyse boş yaptım, anladınız. Her neyse arkadaşlar üçten geri sayalım. Temiz bir intromuz gelsin. Ardından videomuza başlayalım. Eee... Bip gelsin, olmadı. üç iki bir intro.
I know you told your friend you're not okay.
Even when you feel slow, you can still go. Never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Evet arkadaşlar, şimdi seri bir şekilde şuradan aşağı inelim. İn, yardır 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 yardır. Şu aşağıdan temiz bir şekilde inelim. Araba, acaba araba nerede arkadaşlar? Arabayı gördüm. Yani açıkçası gördüm, buldum. Ee, arabayı alalım. Evet arkadaşlar. Arabamız bu. Görüyorsunuz. Hakkı rahmetine kavuştu. Yani arka, ön, sağlar, yanlar, sollar, arkaları, sağlar, önler, arkalar mokok oldu. Şimdi biz bunu sudan nasıl dışarı çıkaracağız? Bak. Gitmiyor ki araba. Hani ben ne yapayım yani? Bu araba gitmiyor, gitmiyor arkadaşlar. Yani ne yapmamı bekliyorsunuz ki bu arabadan yani arkadaşlar? Baksana burada kaldı amına koyayım. Senin göndereceğin arabanın ben amına koyayım.
Kamyonetin ta amına koyayım.
Neyse arkadaşlar. Bu buradan gitmiyor. Ben bunu bir şekilde ee, modifiyeciye götüreyim. Sizlerle buluşalım arkadaşlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, geldik. Sapasağlam bir şekilde gelmeyi başardık. Zaten sapasağlam gelsek bile arkadaşlar bu araba bu sapasağlamlığı hak etmiyor. Ne ara çürüdü amına koyayım buralar. Bu araba kaç yıldır orada? Abi abla çık yolumdan. Çık yolumdan, araba gitmiyor zaten. Sen nasıl insansın ya? Allah seni yok etsin ya. Allah seni alsın ya. <coughs> Abi ya bu arabayı var ya. Arkadaşlar bu arabayı ben var ya çöpe atacağım, çöpe var ya, sinirlendim. Oğlum araba yanmıyor amına koyayım. Nasıl araba lan bu? Neyse geldik. Şimdi arkadaşlar bakalım bize ne kadar girecek. sekiz yüz yetmiş lira girecek. sekiz yüz yetmiş dolar. Girsin anasını satayım. Araba sağlam olsun. Ama arkadaşlar araba var ya, Hakkı rahmetine kavuşmuş. Öyle bir şey var. Ee, değişmiş bu araba. Yani Hakkı rahmetine kavuşmuş diyelim. Şunu bir seri bir şekilde modifiye edelim. Oo arkadaşlar arabanın ön gam, ön kaportası düzeldi yani. Çok güzel oldu. Her neyse zırhımızı takalım. Ee, zırh iyileştirmesi yüzde yüz. Şunu seçelim. Bir seçemedik. Seçtik.
Sus amına koyayım. Frenler, e, yarış frenleri. Tamponlar. Tamponlar. Ön tamponlar. O ne diyor? Modifiyeli ön tampon ayırıcı diyor. Karbon ön tampon. Tampon ne amına koyayım? Tam tampon. Karbon ön tampon ayrıcı diyor. Ee, arka tamponlara bakalım. Bakabilirsek. Yani bu arka tampon yakışmadı gibi. Motor egzozuna gelelim. E M S dördümüzü yapıştıralım. Egzozumuzu sonra ee, egzozumuzu hangisi yapsak? Titanyum. Bu olsun ya. Bu mu? Tamam bu olsun hadi. Ama şu da olabilir bak. İki çıkışlı egzoz. Krom tip egzoz. Krom tip olsun. Krom tipi. Ee, ızgara. Izgaramıza ne yapalım? Izgaramız ne olsun? Bu renk kalsın ya şu an. Ön kaput. Ön kaput arkadaşlar. Düzeltelim. Ee, neler yapabiliriz? Hangisi olabilir? Hangisi olabilir? Hangisi olabilir? Hangisi olabilir? Ee, şu olabilir arkadaşlar. Sonra kornaya gelelim. Kornaya gerek yok. Işıklara gelelim. Farlar. Neon, X neon farlara. Sonra neon neon düz, e, düzenine gelelim. Ön ve arka yanlar. Sonra neon rengi. Ee, bunu da ne yapalım bu sefer? Kırmızı yapalım. Sonra arkadaşlar plakaya gelelim. Plakayı da sarı yapalım. Boyamaya gelelim. Birinci lek. Sedef yapamıyoruz değil mi? Metaliklerde ne var arkadaşlar bir bakalım. Oo, araba şekil oluyor bu arada. Ee, fırçalanmış. Şu da şu daha mı güzel? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Metalik metallere değil de metaliğe bakalım neler var. Ee, hangi renkler var? Hangi renkler var? Güzel renkler var mı acaba? Bana güzel renkler vermen lazım. Kırmızı olsun mu? Ne diyorsunuz? Franklin'in üstü de kırmızı ya. Kırmızı olsun. Bu, bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Bu mu? Hangisi? Bence ee, şu daha güzel oldu. İkinci renk metalik. Aşağı in. Abi vallahi var ya, ufak, ufaktan ufaktan taşaklı bir şey olmaya başlıyor. Gümüş rengi gece döküm demir gümüş kırmızı. Bence bu da olsun. Formüle kırmızı. Oğlum araba çok güzel oluyor lan. Sonra e, neyimize gelelim? Gelemedik. Tavana gelelim. Tavanın rengini bozmayalım.
Ee, marş pillere bakalım. İsmini okuyamadım. Karbon. Kırmızı olsun bu da. Rüzgarlık en sevdiğim. Rüzgarlı ne yapalım biliyor musunuz mu? Bu araba çok güzel bir şey oldu. Ateş ediyor bu araba. Ee, bunu ne yapalım biz? Bu mu olsun? Hadi bu da kırmızı olsun ya. Dur. Kırmızı olursa rengi bozar. Siyah karbon güzel olur. Ee, süspansiyona gelelim. Yarı süspansiyon olsun. Şanzımana gelelim. Yarış şanzıman olsun. Turboya gelelim. Turbomuzu da abartalım. Jantlara, evet. Jantlarda yüksek kalite mi seçsek? Kas. Abi bunlar ne sikim ya. Şu modifiyeciye bakalım şu anlık. Hmm, neler var, neler var, neler. Bir arıyoruz şu an. Şu gözüme kestirdim ama bunu. Olmaz. Neler var? Bunu önceki video, şunu önceki videoda yapmıştık herhalde. Bu olmaz. Abi bu mu olsun? Bir bakalım ne diyorsunuz? Yakışır mı sizce? Yakışır bence ya. Yakışmaz mı? Oğlum o var ya, arka çok güzel oldu ya. Spor aracı spor diyor. Spor. Spor. Abi şu da güzel ya. Çok güzeller oğlum. Ya bence şu olsun ya. Ben bunu sevdim. Ne diyorsunuz? Çirkin mi? Evet çirkin ya. S yarışçı diyor. Venom. Venom. Cosmo. V I P havası diyor. V I P havası olsun lan. Yakışmış, yakıştı. Jant rengi. Abi bunu da kırmızı yapmayalım. Bunu karbon yapalım. Lastiklere gelelim. Lastik dizaynı. Modifiyeli lastikler olmasın bu sefer. Lastik geliştirmeleri. Kurşun geçirmez. Lastik dumanı. Bunu da var ya. Kırmızı buna da gider. Kırmızı buna da gider. Kırmızıyı bul şimdi. Kırmızıyı da bulduk. Sonra camlara gelelim. Ve arkadaşlar Enter tuşunu siz de duyun. Şöyle yakınlaştırıyorum. üç, iki, bir.
Of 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 of, arabaya bak. Ay, arabaya bak oğlum. Çok güzel lan. Arkadaşlar araba var ya, efsane. Çok değişik bir şey yapmışım. Çok güzel bir şey yapmışım. Şu yağmurlu havayı ben durdurayım arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar yağmurlu hava yaptım. Araba var ya, ateş ediyor, ateş abi. Bir de yağmurlu sonrası hava var ya. Arabayı kontrol edemiyorum oğlum. Ateş ediyor, ateş. Ay. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Ben bunu var ya polislerle çatışmaya sokamam. Bu arabayı patlatamam oğlum ya. Çok değişik bir şey oldu oğlum araba. Çok güzel oldu lan. Ya var ya, ellerimle, ellerimle arkadaşlar çok e, güzel şeyler yapıyorum. Yani araba güzel, ben beğendim. Sesim biraz yorgun gelebilir. Gecenin on birisinde kalktım video çekiyorum. Normalde sabah çekerdim. Ne bileyim, biraz saçmalarsam uyku sersemliğimdendir. Uykum geldi. <coughs> Yani görüyorsunuz araba çok ateş ediyor. Of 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 of. Neyse arkadaşlar, şimdi polislerle çatışalım. Bakalım ne oluyor.
Uh.
Arkadaşlar gerekli ayarları yaptım. Ee, geldim. Şimdi nasıl bir suç işlesek? Ee, onu düşünüyorum. Ne yapalım? Tabi oyunda bu. Gerçekte değil. Ee, nasıl bir suç, suç işleyelim, ne diyorsunuz? Ne yapalım? Aklıma gelmiyor şu an. Yani adam öldürek bari, ne yapalım? Ee, öyle bir şey yapalım. Birkaç adam öldürelim. Gelin lan buraya. Camı kırmayak da. Heh, tamam. Yan cam kırılsın, bir şey olmaz. Oh, birinci polisimiz geliyor. Gelin oğlum. Hepinize, hepinize yetecek kadar mermi var lan. Gelin lan. Yakalayın lan beni yiyorsa. Yakalayın lan beni yiyorsa. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan, yakalayın lan beni yiyorsa. Hadi lan. Siz ne geziyorsunuz lan burada? Hı? Hadi lan. Oğlum bu kadar mı polis? Ben mi gideceğim illa polis binasına? Gelin lan buraya. İki yıldız oldu. Benim beş yıldız yapmazsanız adam değilsiniz oğlum, tamam mı? Beni beş yıldız yapmazsanız adam değilsiniz lan. Beni beş yıldız yapmazsanız adam değilsiniz. Gelin lan buraya. Arabama yazık, arabama. Amına kodum. Geber geber öl. Zaten ölmüşsün.
Seni namussuz ızdır. Gel lan buraya. En sevdiğim üç yıldız. Hadi yakala beni. Hadi. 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 Beni biraz kovalayın. Sizle buluşacağım. Gel. Kovalayın beni. Hadi oğlum. Yakalayın lan beni. Evet arkadaşlar. Her şeyin bir son olduğu gibi bu videonun da böylece sonuna geliyoruz. Ee, bayağı bir çatıştık adamlarla. Çatışamadık aslında. Hep kaçtık. Ee, kovalanan taraf olduk. Bizi yakalayamadılar. İşte elimizden geldiğince arabayı modifiye ettik arkadaşlar. Adam ettik. Kıpkırmızı yaptık. Bir nar gibi. Taş gibi oldu. Aynı tavuk kızartması gibi. <laughs> Karnım acıktı. Her neyse arkadaşlar. Ee, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız ya da part üçün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir yüz like'ınızı alırım. Artık yeter amına koyayım. Bir like atın. Ee, sizi seviyorum. İyi günlerde kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.